Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün Beatrix Hero'su ile oynuyorum. Hazır metadayken, hazır zevkliyken, oynaması eğlenceliyken bir turda böyle oynayalım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Karşımda ne vardı? Nathan. İlhamlı bir Nathan. Hmm.
All troops deployed.
Hayabusa. Dolaşım Nata. Ay, dolaşım Nata da. Dolaşım Nata'yı da sevmiyorum ya. Allah. İnşallah bana gelmez direkt. O da mı bak hemen ittirdi bile. Hızlıca şey gidecek. Ben de gitmem lazım. Çok iyi vuruyorum. O ölsün. Onun ilhamı vardı zaten. Alev atışını attı. İyi, geri dön. Geri dön buna. <laughs> Ya oğlum sana ya. Aa! Oğlum ne aç gözlüsünüz ya. Bütün hepsini çaldınız yemin ediyorum killerin ya.
Good game.
Allah'ım iki asist ne ya? İyi kaçırmadım. Aa! Bütün killerim alınıyor.
I want to make it a glorious one.
Yemin ayıp ayıp ya. Bir de ormancısız sadece şeylerle fight attık. Dolaşım mid. A D C. Kanka ah ah hızlı hareket etseydin. Yeminle dadından yenmezdi de. Neyse biz şöyle dört beş altın ala ala durak. Ay ay. Oraya gelmez.
Double kill.
Şu an fena bir maç dönüyor. Bana biri gelebilir. Ben çünkü çok önlerdeyim. Şuna geçelim de. Nata nerede ki? Ostu. Zilong gelmiş bana. Zilong geldi de Zilong öldü. <laughs> Oğlum adam geldi gitti. Selam verdi. Borçlu çıktı.
Ult is not ready.
Aman aman. Nata gelebilir. Nata gelebilir. Ama ben kuleden de istiyorum bir şeyler. Hmm, aç gözlü müyüm neyim ben? Arkadaşlar bir tık aç gözlülük var. Bir tık mı?
Slain the
Nasıl bir tık ya? Bence de bayağı.
Move toward perfection, even with regrets in life.
Şunu da alayım. Öl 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 öl. İlhamı da bastık o kadar. Tamam. Burada da Zilong'u öldürdük. Adamlar lane'leri değişti. Ama değişmenin de onlara bir faydası dokunmadı. Oh, iki saniyede minyon temizlemek o kadar iyi bir duygu ki. Of, anlatamam ya. Zilong'un nesi vardı? İlhamı vardı. O Zilong'u da dövdük bir tur daha. Zilong herhalde base'e gidecek. Bilmiyorum da bunlar bana gelebilir. Şom ağzımı açtım gene. Şom ağzımı açtım gene. Kulenin altına inşallah biri girmez.
The stars calling upon
İyi iyi. Ölmedik. Yaşıyoruz bugün de. Uf, öncelikli olarak şunu bitirelim. Ben o kadar item yapmışım. Hiçbir şey bitirememişim. Yazıklar olsun. Bizim midin dört kilo oldu. Mid çatır çutur killleri alıyor. Bir, bir şu lane'den bir çıkamadım ya. Biliyorum biliyorum ben de seni. Nata neredesin?
Soul, please.
Nata nerede nerede? Nata nerede? Nata. Nata nereye koştun Nata? Nata'yı gördüm, midde ölüyor.
Await the bullet.
Şunu alayım, öyle alayım kuleyi. Yengeç alamadık yemin ediyorum oyun başından beri. Tamam, iyi. Bundan sonra çok fazla durmak istemiyorum.
Don't banish fear. Face them.
Öldün. Yani öyle bir hareket mi yapılır? Kardeşim yazıklar olsun. Ölmek için yemin ediyorum yer arıyorsunuz ha. Eskiden kuleye çok vuruyordu şu skill. Sonradan düştü mü ne oldu bilmiyorum. Düştü gibi değil mi? Bir ara hasar çok fazlaydı. A W P kullansam mı? Bilmiyorum.
Lead my way to glory.
Hmm. Ama onun modası geçtiydi ya. En son ben oynarken şu iki silah daha çok popülerdi. Şu anki metayı da bilmiyorum. Ama fix taramalıyı kullanacağım. Çünkü İlham'ın bunda daha çok iş yapıyor benim. Hmm, her koridoru düşürdük. Zilong.
Right.
Hayabusa var. Oy, M S'e bak. Bilerek geri çıktım. Normalde devam ederdim de bıraktım Zilong'u. Buraya gidiyorum. Ulan ulti attık. Boşa gitti o ulti. Yazıklar olsun. <laughs> Ya ulan kanka ya. O kadar da açılmazsın ya. Yemin ediyorum ready falan bıraktırttırdın bana. Çok değişik oyun gidiyor ya.
Dad, did you see the star I ignited for us?
Aa bak bak bak. M S'e bak M S'e. Aa. M S'e bak. Aa çıldırırsın. Arkadaş M S çok pis M S giriyor. Tamam. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da.
Beatrix one.
Adam gitti. Ulan M S'e bak ya. Yemin ediyorum oynattırmadı bana orayı. Ben sağa çevirdikçe sola kaydı. Sola çevirdikçe sağa kaydı. Şu kuleyi alacağım. Of. Oyunla mı alakalı, benim internetle mi alakalı bilmiyorum. Benim internet olabilir. Çünkü ge- Allah, patates olduk. Çok iyisiniz takım da. Adamlar birazcık kaçtı sanki. Ee, Nata'yı gördüm. Nata'ya dönüyorum. Nathan'a dönüyorum. Nata değil. Tamam. Alev atışı atıyorlar. Aa. Oğlum adamlar çalmak için neler neler atıyor öyle. Kim attı o alev atışını? Angela mı? Millet bol aksiyonlu. Eyvah eyvah eyvah. Tamam. Ölmedik, yaşıyoruz. Bugün de bugün de bugün de yaşıyoruz be. Şunu alayım. Hadi girdim girdim. Vur. Oğlum benim oradan da iki koridor. Ay iki koli git. Koli ne ya? <laughs> Aynen. Aynen Keso. İki koli gitmiş. Üçüncüsü yolda. Arkadaşlar sizin kolileriniz inşallah yerindedir. Benim koliler çok gidiyor. M S mi var? Ne var anlamıyorum. Ee, Lord arkası gireriz. Ee, şurada.
When competitors assemble.
Öldürdü onu diye tahmin ediyorum.
Ooh, it's new to the outer.
Nathan'ı da ben öldürdüm diye tahmin ediyorum.
Oh, wait, legendary.
Tahminim doğruymuş.
Enemy zero.
Nathan. Neyse ben ku şöyle geriye çıkayım. Yaklaş yaklaş. Allah Allah. Ulti yiyeceksiniz oğlum. Öldün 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 öldün. Çok güzel yerde ulti açtım.
You're salty.
Dadından yenmez. Oy, bir Q ne kadar vurdu. Bilerek geri çıkıyorum oradan. Çünkü ultisi vardır, ne olur ne olmaz. Öldü o. Allah'ım ya. Arkadaşlar. Sanki beni sattınız orada. Tamam, o şeyini attı, ultisini. Bunun maksimum ulti basıp görünmez olabilir. Ona da yaptı yani. Ulti atacağım. Ay korktum ulti atacak diye Veil. O yüzden bastım. Uf. Sen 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 çıkınca öleceksin. Öleceksin, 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 öleceksin. Ölmeme gibi bir lüksün yok oğlum, öleceksin. Öyle iki vurayım, üç vurayım, kaçayım ne? Oy, ne yapıyoruz biz öyle ya? Dur. Manyak. Dur dur dur, kule kule değil, kule değil, kule değil, kule değil. Abi. Ne yaptım ben ya? <laughs> Aa, arkadaşlar bu arada uykudan yeni kalktım. Video deniyorum. İlk maç hem M S hem bu falan filan derken yani öyle şeyler olabilir. Oradan alta basmam gerekiyordu biliyorum ama sağlık olsun diyelim. Neyse, yapacak bir şey yok. Güzel oyundu, zevkli oyundu, eğlenceliydi. Karşıya bronzu da aldırdık. Ya şu sıra Beatrix çok iyi ya. yüzde kırk iki vurmuşum zaten. Gerçekten de iyi. Ee, videoyu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.